Herhangi bir şey olursa beni mutlaka ara. Gurur yapacağım derken oğlumun başına kötü bir şey gelmesin.
Ali'nin başına gelen en kötü şey senin gibi yalancı babası.
Sadakatsiz dizisi muazzam bir son bölümle yine bizleri ekran karşısında kitlemeye başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Volkan'ın yıllar sonra geri dönmesi ve Asya'da olan değişimleri görmesi Volkan'ı oldukça öfkelendirecek. Asya ve Volkan'ı yan yana gören Derin ise arkadaşlar şimdi ne yapacak? Video cevabını bu videoda vereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Haydi analizimize geçelim. Aradan geçen arkadaşlar iki yılın sonunda Volkan geri dönüyor. Asya'nın karşısına çıkan Volkan içinde taşıdığı derin öfkeyle eski karısı bir savaşa başlamanın hazırlığını yapacak bu bölümde. Ali'yi de kendi tarafına çekmeye çalışan Volkan arkadaşlar Asya'ya nasıl yaptırımlar uygulamaya çalışacak, bunu bu bölümde izleyeceğiz. Ve arkadaşlar Asya ile Volkan'ın arasındaki savaş herkesin hayatını değiştiren bir yıkımla sonuçlanacak. Bundan sonra herkesin yazacak yeni bir hikayesi olacak. Ancak önlerinde açılan sayfayı doldurmak için kimseye kolay, kimse için kolay olmayacak. Volkan ve Asya'yı bambaşka hayatlarını savunan mücadele artık tamamen bitmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bitmeyecek çünkü Volkan'ın Asya ile ilgili çok kötü planları olacak ilerleyen bölümlerde ve arkadaşlar bu planları Derin'le beraber planlayacak.
Dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar, Sadakatsiz dizisi. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Asya Derin'i bir dükkandan çıkarken yakalıyor ve çocuğu doğurmaya karar verdiğini öğreniyor. Derin ise ona sevgilisinin karısından ayrılıp kendisiyle evleneceğini söylüyor. Bunun üzerine Asya karısını aldatan bir insana nasıl inanabildiğini sorgularken ilginç bir detayın farkına varıyor. Evet arkadaşlar, Sadakatsiz dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi video devam edelim. Asya ise kocası Volkan'ın üç aydır Derin ile bir ilişkisi olduğunu bilmekte. Derin ise iki yıldır birlikte olduklarını itiraf edecek Asya'ya. Bu bilgi üzerine Asya yakın arkadaşlarının da dürüst olup olmadıklarını sorgulamaya başlayacak. Volkan içinde bulunduğu yasak aşkı sonuna kadar gizliyor. Fakat Asya'nın şüpheleri işlerin karışmasına sebep oluyor. Bir taraftan Derin'in aramalarına kayıtsız kalamayan Volkan görüntülü konuşma yaparken Asya'nın narından yakalanacak arkadaşlar.